Şimdi devam edelim. Gelelim Abdülmecit dönemi ıslahatlarına. Sultan Abdülmecit dediğimiz adam. Arkadaşlarım, Sultan Abdülmecit dediğimiz adam Osmanlı Devleti'ndeki ilk demiryolu hattını kurduruyor. İlk demiryolu hattı nereye kuruluyor arkadaşlarım? İzmir Aydın arasına kuruluyor. Bunun dışında biz Kırım Savaşı sırasında haberleşme için ilk telgraf hattını kurmadık mı? Kurduk. Kırım Savaşı hangi yıllar arasında? bin sekiz yüz elli üç elli altı yılları arasında. Dolayısıyla arkadaşlarım Abdülmecit döneminde, dolayısıyla ilk telgraf hattını Kırım Savaşı sırasında kurduk. İstanbul, Edirne, Şumlu arasına kurduk. Buraya bazı şeyler söylemek istiyorum. Şunu söyleyeyim arkadaşlar önce. Eğer size verilen tarihler bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz altmış bir arasındaysa Sultan Abdülmecit var. Ama size verilen tarihler bin sekiz yüz altmış birden bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar gidiyorsa Abdülaziz var. bin sekiz yüz yetmiş altıda çok kısa süreliğine doksan üç günlüğüne beşinci Murat geçiyor. O hemen iniyor. Yine bin sekiz yüz yetmiş altıdan bin sekiz yüz yetmiş altıdan bin dokuz yüz dokuza kadar arkadaşlarım kim var bu arada? İkinci Abdülhamit. Abdülhamit var. Farkında mısınız bilmiyorum ama bin sekiz yüz yetmiş altıda Osmanlı Devleti'nin üç tane padişahı var. Bakın Abdülaziz var, beşinci Murat var, ikinci Abdülhamit var. Ya. Peki ilk telgraf hattını biz İstanbul Edirne Şumlu arasına Kırım Savaşı sırasında Sultan Abdülmecit döneminde kurduk. Ve arkadaşlarım Sultan Abdülmecit Osmanlı Devleti'nin ilk kağıt parasını çıkarıyor. Hani Kemal Sunal diyordu ya, benim maaşım kaç gayme diyordu. O gayme ne aslında? O kayme aslında Osmanlı Devleti'ndeki ilk kağıt paradır. Bak ilk, ilk bakır para derse Osman Bey, ilk gümüş para derse Orhan Bey, ilk altın para derse Fatih Sultan Mehmet, ilk kağıt para derse Abdülmecit diyoruz. Zaten Osmanlı Devleti'nin <clears throat> ekonomisini işlerken bunları anlatacağım. Gelelim Bankı Dersaadet'e. Bankı Dersaadet Osmanlı Devleti'nin ilk bankasıdır ve bin sekiz yüz kırk yedi yılında kurulmuştur. bin sekiz yüz kırk yedi mi? E, evet. otuz dokuz altmış bir arasında mı bu? Evet. O zaman Abdülmecit diyeceğiz. Bankı Dersaadet'i unutmayın. Osmanlı Devleti'nin ilk bankası. Gelelim Banka Osmani'ye. Banka Osmani Osmanlı Devleti'nin yabancı sermayeli ilk bankasıdır arkadaşlarım. bin sekiz yüz elli altıda kuruldu. E hocam bin sekiz yüz elli altı otuz dokuz ile altmış bir arasında değil mi sevgili öğretmenim? Evet. E o zaman o da yine Abdülmecit dönemi olur. Değil mi? Canını yerim. Doğru.
Gelelim Darül Maarif'e. Darül Maarif denilen bir kurum kuruluyor bu dönemde. Arkadaşlarım Darül Maarif Tanzimat dönemi yeniliklerine uygun memur yetiştirmek amacıyla kuruluyor. Ne için kurulmuş? Tanzimat dönemi yeniliklerine uygun memur yetiştirmek amacıyla kurulmuş. Güzel. Gelelim Darül Muallimine. Darül Muallimin hani şey bir tane şarkı vardı. Penceresi cam cama muallim. Değil mi? Öyle bir şey vardı. Selam söyle amcana muallim. Muallim ne? Öğretmen. <clears throat> Eğer soru sana Darül Muallimin derse erkek öğretmen yetiştirme okuludur. Darül Muallimat derse kız öğretmen yetiştirme okuludur. Şimdi onları da yazalım. Bak, Darül Muallimin. Muallimin. Darül Muallimin derse erkek öğretmen yetiştirme okulu ve Abdül <clears throat> Mecid. Ama soru sana Darül Muallimat derse kız öğretmen yetiştirme okuludur ve Abdül Aziz. Tamam mıyız arkadaşım? Bunu da böyle bileceğiz. Geldik Encümeni Daniş'e. <coughs> Çok öksürdüm biliyorum, özür dilerim. Kusura bakmayın. Gelelim Encümeni Daniş'e. Şimdi günümüzde Talim Terbiye Kurulu var. Talim Terbiye Kurulu ne yapıyor günümüzde? Ders kitaplarının içeriğini hazırlıyor ve ders kitaplarını bize sunuyor Talim Terbiye Kurulu. İşte Osmanlı Devleti'nde de <clears throat> içerikleri belirlemek ve ders kitaplarını hazırlamakla görevli olan kurum Encümeni Daniş'tir arkadaşlarım. Ve Encümeni Daniş günümüzdeki Talim Terbiye Kurulu'dur. Tamam mıyız? Onunla benzetin onu. Gelelim ilk modern tiyatroya. Arkadaşlarım Osmanlı Devleti'nin ilk modern tiyatrosu Güllü Agop tarafından kurulmuştur. Yine Sultan Abdülmecit döneminde. Ama burada ekstra bir bilgi vermek istiyorum. iki bin on altı yılında <clears throat> Osmanlı Devleti'ndeki ilk kadın tiyatrocuyu sordular. İlk kadın tiyatrocu. İlk kadın tiyatrocumuz Afife Jale'dir arkadaşlarım. Buna da dikkat ediyorsunuz. İlk kadın tiyatrocu olarak da gelebilir ya da Osmanlı'da ilk modern tiyatroyu kuran kişi yani Güllü Agop olarak da karşımıza gelebilir. Gelelim Ceride-i Havadis'e. Ceride-i Havadis Osmanlı Devleti'nin ilk yarı resmi gazetesidir. Bak unutma. Takvim-i Vekai ikinci Mahmut dönemindeydi. İlk resmi gazeteydi. Ceride-i Havadis Abdülmecit döneminde ilk yarı resmi gazete. Bir de arkadaşlarım Tercümanı Ahval var. Tercümanı Ahval ise Şinasi ve Agah Efendi tarafından çıkarılmış Osmanlı Devleti'nin ilk özel gazetesidir. O zaman unutmuyoruz. İlk resmi derse Takvim-i Vekai, ilk yarı resmi derse Ceride-i Havadis, ilk özel derse Tercümanı Ahval diyoruz. Devam edelim. Marifi Umumiye Nezareti. Marif ne demek? E, eğitim demek. İşte Marifi Umumiye Nezaretindeki nezaret ne demek? Nazırlık yani bakanlık demek. E, o zaman bu Milli Eğitim Bakanlığı mı diyor bize? Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın temelidir. Doğru.
Maarif-i Umumiye Nezaretini bileceğiz. O da Abdülmecit döneminde. Gelelim polis ve jandarma teşkilatına. Sen polis ve jandarma teşkilatı kurdun. Yani kolluk kuvvetleri kurdun. E bu senin iç güvenliğini arttırmaz mı? Arttırır. İç güvenliğin artarsa merkezi otoriten artar mı? Tabii ki artar. Ve arkadaşlarım gelelim Kuleli vakasına. Kuleli vakası Sultan Abdülmecid'i tahttan indirerek Abdülaziz'i tahta geçirmeyi amaçlayan başarısız darbe girişimidir arkadaşlarım. Ve Kuleli vakası başarısız olmuştur bakın. Kuleli vakası hangi padişaha karşı düzenlenmiştir? Abdülmecid. Hangi padişah tahta geçirilmek istenmiştir? Abdülaziz. Başarılı mıdır, başarısız mıdır? Başarısızdır. Bunları bileceğiz. Muhtemel soru adayıdır arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlarım Tanzimat Fermanı'na. Arkadaşlarım Tanzimat Fermanı Osmanlıcılık politikası doğrultusunda ilan edilmiştir. Diğer bir adı da Gülhane Hattı Hümayun'udur. Tamam mıyız? Ve ben daha önce size söylemiştim. Tanzimat Fermanı ile Osmanlı Devleti ilk defa kanun üstünlüğünü kabul etti. Bak, Senedi İttifak ilk demokratikleşme hareketiydi. Tanzimat Fermanı'nda ise kanun üstünlüğü kabul edildi ve anayasacılığın ilk adımı oldu. İlk anayasa değil, ilk anayasa Kanuni Esasi. Devam edelim. Arkadaşlarım Tanzimat Fermanı Sultan Abdülmecit tarafından Mustafa Reşit Paşa liderliğinde hazırlanmıştır. Sultan Abdülmecit hazırlatıyor bunu. Ve Mustafa Reşit Paşa liderlik ediyor Tanzimat Fermanı'nı hazırlayan komisyona. Peki hocam neden böyle bir şey hazırladık? Bak bizim, bizim hakimiyetimiz altında farklı etnik ırklar var mı? Var. İşte bu farklı etnik ırklar Osmanlı'dan milliyetçilik etkisiyle ayrılmak istiyorlar mı? İstiyorlar. O yüzden biz buna engel olmak istiyoruz. Diyoruz ki insanlara dininiz, diliniz, ırkınız fark etmez. Sizleri Osmanlı çatısı altında birleştirmek istiyoruz diyoruz. İşte buna Osmanlıcılık politikası adı veriliyor. Ve Osmanlıcılık politikası kapsamında ilan edilmiştir Tanzimat Fermanı. Ve arkadaşlarım biz bunu nerede ilan ettik? Hatırlıyor musunuz? Mısır meselesini konuşacağımız bin sekiz yüz kırk Londra Konferansı vardı. Londra Konferansı'ndakilere, o büyük devletlere şirin görünelim diye Tanzimat Fermanı'nı ilan etmişti Abdülmecit bin sekiz yüz otuz dokuz yılında. bin sekiz yüz kırk Londra Konferansı, burada hangi mesele konuşuldu? Mısır meselesi konuşuldu arkadaşlarım. Peki arkadaşlarım gelelim şimdi Tanzimat Fermanı'nın maddelerine ama önce bir şifre vereceğim. Eğer size verilen maddeler herkes vurgusunu içeriyorsa ya da siz oradan herkesin kastedildiğini anlıyorsanız Tanzimat Fermanı'dır. Tamam mıyız? Herkes varsa Tanzimat Fermanı. Ama gayri Müslim vurgusu varsa o zaman arkadaşlarım ıslahat fermanıdır. Şimdi bir bakalım. Tüm vatandaşların can, mal ve namus güvenliği sağlanacak. Arkadaşlarım kimi kastediyor? Herkesi kastediyor. İşte o yüzden arkadaşlarım bu Tanzimat Fermanı'dır. Diğer maddeye bakalım. Herkes mal mülk edinebilecek, bunu miras bırakılabilecek. Arkadaşlarım ben daha önce ikinci Mahmut döneminde müsaadereyi kaldırmıştım. Ferdin malına el koymayı. Herkes mal mülk edinebilecek, bunu miras bırakabilecek diyorsam ben. Bu müsaadenin komple kaldırıldığı anlamına gelmiyor mu? Geliyor arkadaşlarım. Yani özel mülkiyet gelişmiş mi? Evet gelişmiş. Devam edelim. Hiç kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak diyor arkadaşlarım. Bu da neyi gösterir bize? Kanun üstünlüğünü gösterir. Önceden padişahın iki dudağının arasından çıkan her şey kanundu. Şimdi diyor ki hiç kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak. Demek ki kanun üstünlüğü kabul edilmiş. Bakalım, vergiler herkesin gelirine göre alınacak. Dikkat et, kandırırlar bizi. Vergide eşitlik demiyor. Vergide eşitlik demiyor. Vergide adalet diyor. Yani herkesin gelirine göre alacağız diyor. Ve daha önce soruldu. Yanılmıyorsam <clears throat> iki bin yirmi üçte soruldu. Ya da iki bin yirmi ikide. Yanıltmış da olmayayım. Herkes askere gidecek diyor Tanzimat Fermanı. Arkadaşlarım gayrimüslimlerin askere gitmemeleri karşılığında ödedikleri vergi neydi? Cizyeydi. İleride onu da göstereceğim. Ama şurada buna dikkat etmemiz lazım. Diyor ki herkes askere gidecek. Çünkü gayrimüslimler dediler ki bize, buraya alacağım. Gayrimüslimler bize dediler ki ya dediler biz <clears throat> askere gitmek istemiyoruz. Tamam dedik, askere gitmeyin ama askere gitmemenizin karşılığında bize ne ödeyeceksiniz? Cizye vergisi ödeyeceksiniz dedik. Bu uzun yıllar böyle gitti. Fakat daha sonra gayrimüslimler şunu söylemeye başladılar. Biz cizye vergisi ödemek istemiyoruz dediler. Böyle olunca tamam dedi Abdülmecit, Tanzimat Fermanı'na herkes askere gidecek diye bir madde koydu. Herkes askere gidecekse askerlik vatan hizmeti olmuş mudur? Olmuştur arkadaşlarım. Ya, ya. Ve arkadaşlarım gayrimüslimler daha sonra buna da itiraz ettiler. Ve ıslahat fermanında bu da değişti. Islahat fermanında dediler ki herkes askere gidecek demiştik ya önceden, onu kaldırıyoruz. Gayrimüslimler bir kereliğine bir para ödesinler ve bu şekilde askerlikten ömür boyu muaf olsunlar dendi. Askerliği vatan hizmeti haline getiren belge Tanzimat Fermanı'dır. Bakın buraya da vatan hizmeti yazdım arkadaşlarım. Gelelim, rüşvet ortadan kaldırılacak diyor. Arkadaşlarım demek ki Osmanlı Devleti'nde yönetim bozulmuş. Rüşvet, iltimas, adam kayırma artmış. O yüzden burada bu madde yer almış diyoruz. Gelelim şimdi ıslahat fermanına.
Yordum mu sizi çok bilmiyorum ama arkadaşlarım Islahat Fermanı'na geçeceğiz. Şurada bir çıkmış sorumuz var. iki bin yirmi iki yılında sorulan Ö A B T sorusu diyor ki, Tanzimat Fermanı'nın getirdiği reform programının bir parçası olarak bin sekiz yüz kırk yılında her eyalet merkezine bir eyalet meclisinin oluşturulması öngörülmüştü. Bu mecliste devlet görevlilerinin yanı sıra halktan da temsilciler vardı. Eğer eyalet Müslüman ve Hristiyan ahaliden oluşan karma bir nüfusa sahipse halk temsilcilerinden başka bölgedeki dini liderler de meclise dahil oluyordu. Bu reformla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Tamam. Diyor ki A seçeneği, halkın yönetime katılması yolunda bir adım var diyor. Evet arkadaşlarım, bir meclis açılmış mı, eyalet meclisi? Evet, eyalet meclisi açılmış. Bu meclise devlet görevlileri katılmış. Bunun yanı sıra halktan da meclisler, halktan da temsilciler katılmış. Dolayısıyla halkın yönetime katılması yolunda bir adım atılmış. Gelelim B seçeneğine. Eyalet yönetiminde halkın isteklerine önem verilmiştir. Yahu halkın isteklerine önem verilmemiş olsa halkı temsilci olarak oraya alırlar mı? Almazlar. Halkın temsilcilerini de almışlar. Demek ki halkın isteklerine önem veriyorlar. Devam edelim. <clears throat> Halkın yerel yönetimle ilgili alınan kararlara katıldığı diyor. Arkadaşlar eyalet meclisi kurulmuş ve eyalet meclisine halktan da temsilciler katılmış. Demek ki halkın yerel yönetimle ilgili alınan kararlara katıldığını görebiliyoruz. Meclislerde merkezi yönetimin etkisinin hala hissettirildiği diyor. Bunu nereden anlarız? Bakın mecliste devlet görevlileri de varmış. Demek ki merkezi yönetimin etkisi hala devam ediyor. Fakat E'de diyor ki padişahın yasama ve yürütme yetkilerinin sınırlandırıldığı. Yukarıda padişahın yetkilerinin sınırlandığına dair herhangi bir şey var mı? Yok. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak değerli dostlarım. Bu şekilde çıkmış sorularda yine arkadaşlarım nerede olacak? Video ders notlarınızda olacak. Şimdi gelelim Islahat Fermanı'na. Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı yılında yine Abdülmecit döneminde yine Osmanlıcılık düşüncesiyle, yani din, dil, ırk ayırt etmeden herkesi Osmanlı çatısı altında birleştirme idealiyle ortaya koyulmuştur. Ve arkadaşlarım amacımız ne? Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarmak. Peki hocam Tanzimat Fermanı'nı Mısır meselesini konuşacağımız Londra Konferansı öncesinde ilan etmiştik. Islahat Fermanı'nı ise arkadaşlarım Kırım Savaşı'ndan sonra toplanan Paris Konferansı sırasında ilan ettik ve Paris Anlaşması'na da bin sekiz yüz elli altı Paris Anlaşması'na da madde olarak eklenmişti. Hatta demiştim ki size bu yüzden iç işlerimize karışabiliyorlar bizim demiştim. Paris Anlaşması'nın maddesi olmuş Islahat Fermanı. Dolayısıyla onu kullanarak iç işlerimize karışabilirler mi? Tabii ki karışabilirler. Paris Anlaşması kararlarında etkili olabilmek için ilan edildi. Paris Anlaşması hangi savaştan sonra?
Kırım Savaşı'ndan sonra. Ve arkadaşlarım baktığımızda diyor ki Müslümanlarla gayrimüslimleri eşitleyerek tek toplum yaratma amacı taşısa da gayrimüslimlere çok fazla hak verildiği için tepkiye neden olmuştur. Hatta Müslüman halk diyor ki iyi ya diyor, gavura bile gavur diyemeyeceğiz diyor arkadaşlar. Ve baktığımızda maddelerine daha önce de söylemiştim. Arkadaşlarım herkes vurgusu varsa Tanzimat Fermanı'dır. Ya da sen herkese ulaşabiliyorsan Tanzimat Fermanı'dır. Ama gayrimüslim vurgusu varsa ıslahat fermanıdır. Gayrimüslimler için cizye vergisi kaldırıldı ve tek seferlik bedel ödenmesi kararı alındı. Bakın cizye vergisi nerede kaldırılmış? Tanzimat Fermanı'nda değil. Tanzimat Fermanı'nda askerlik vatan hizmeti haline getirilmiş. Cizye vergisi ıslahat fermanında kalkıyor ve yerine tek seferlik bir bedel ödeniyor. Gelelim gayrimüslim vurgusunu gördünüz. Bak ıslahat fermanı. Gayrimüslimlere Osmanlı Devleti'nde mülk satın alma, okul açma ve kendi dilinde eğitim yapma hakkı verilmiştir. Tamam. Gayrimüslimlere küçük düşürücü sözler söylenmemesi kararı alınmıştır. Gavura bile gavur diyemeyeceğiz diyor işte bizim halk buna. Diyor ki gayrimüslimlere il genel meclislere üye olma hakkı verilmiştir. Bakın arkadaşlarım gayrimüslimler burada ne yapmışlar? Siyasi bir hak almışlar. Gayrimüslimlerin aldığı ilk siyasi haktır bu. Tamam mıyız? İltizam usulüne son verilmiştir. İltizam usulü yine ileride göstereceğim. Toprağı kiralama yöntemidir ve iltizam usulü ıslahat fermanıyla kaldırılmıştır. Bakın bunun sorusu gelmedi. Bunun sorusu gelebilir arkadaşlarım. İltizam usulü mukata topraklarında uygulanır. Bir üç yıllığına toprağı kiralama sistemidir. Hapishaneler ıslah edilecek ve her türlü eziyet ve işkenceye son verilecektir. Tamam. Herkesten aynı oranda vergi alınacaktır. Arkadaşlarım bakın. Yine aynı yere geliyoruz. Ben on lira kazanıyorsam benden yüzde on vergi alıyorsa benden bir lira alır. yüz lira kazanandan ise on lira alır. Yani vergide adaleti sağlamaya çalışıyorlar. Mahkemeler halka açık ve adil yargılama sağlanacaktır. Bu da tamam. Şimdi burada vermiş olduğum bir şifre var. Tanzimat ve Islahat Fermanı'nın şifresi. Eğer herkes vurgusu varsa Tanzimat Fermanı'na gidin. Gayrimüslim vurgusu varsa Islahat Fermanı'na gidin. Ama arkadaşlarım dikkat edin. Bu soru çözümünüzü kolaylaştırır. Tamamen kesin bu şekilde doğru cevaba hemen ulaşırsınız diyemeyiz. Ama ne yapar? Soru çözümümüzü kolaylaştıran bir unsur olur sizler için. Değerli arkadaşlarım, burada bu videomuzu bitiriyoruz. Bir dahaki videomuzda ne yapacağız? Abdülaziz dönemi ıslahatlarına geçeceğiz ve ikinci Abdülhamit dönemi ıslahatlarıyla Osmanlı'nın siyasi tarihine son vermiş olacağız. Ondan sonra asıl sınıf öğretmenliğinde neler geliyormuş ve neler anlatılması gerekiyormuş o zaman göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Var olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.